Arkadaşlar merhabalar, yine ben geldim. Bugün Ay'a gidiyoruz arkadaşlar. Bugün Ay'a gidiyoruz. Ben ona göre hazırlık yaptım. Vallahi beklerim. Bugün Ay'a gideceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün konumuz Ay'ın karakteristik ve kadersel etkileri. Haritalarımızda, tabii haritam bizi ilk defa ne haritası abi bu? <laughs> Define haritası, evet. Hoş geldiniz abi. Bir define kanalında daha birlikteyiz. <laughs> Arkadaşlar bugün evet natal haritalarımızda ki ayın bize nasıl karakteristik olarak etkilediğini ve kadersel olarak etkilediğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ay bizim anahtar kelime olarak düşünürsek ay bizim vatanımız. Şimdi vatan deyince işte ana vatan diyoruz bak, ay aynı zamanda bizim anamız. Yani anne, annelik duyguları, sahiplenme duyguları, bizim nasıl sahiplendiğimizi, duygularımızı nasıl aktardığımızı gösteriyor. Aynı zamanda ana vatan, oradan da o ay geliyor. Bizim Türk bayrağımızda da ay var. Orada bir yıldız var, Sirius yıldızı. Orada da aslında Türkler Sirius'tan gelmiştir diyor da. Onu ben daha önce bir videomuzda bahsetmiştim. Geriye dönük izlersiniz. Ya da buralardan bir yerlerden veririm. Şunu anlatmak istiyorum. Evet, anahtar kelimeler olarak ay, vatan, yani bazen mesela işte uluslararası ilişkiler kurma şeyi. Bazıları daha vatanda kalmayı, bazıları da dünya vatandaşı olmayı seçiyor. Neden? İşte o haritalarımızdaki aydan dolayı arkadaşlar. Burada baktığımızda evet bizim nasıl sahiplendiğimizi, nelere ihtiyaç duyduğumuzu anlatan natal haritalarımızdaki ay etkileriyle bizim duygularımızı nasıl ifade ettiğimizi. Ani bir olay oldu mesela, ay burcu. Ay burcu çok önemli. Mesela yükselen burç. Biz mesela bir insanın %50 olarak karakteristik özelliğine bakabilmeniz için mesela güneş burcu, yükselen burcu, ay burcunu bildiğinizde hani aşağı yukarı bu kişinin nasıl davrandığını, nasıl tepki verdiğini, hani nerelerde kendini gösterdiğini anlayabiliyoruz. Yani ay burcu diye de bir burç, yani bir önemli olan bir faktör. Ay burada çok önemli konumda. Yani Venüs'ten bile önemli yani. Senin duygularını nasıl gösterdiğini gösteriyor. Aynı zamanda duyguları nasıl ifade ettiğini, aynı zamanda yani ani bir olay oldu, nasıl tepki verdi? Mesela pat dedi bir şey oldu. O anda sen nasıl tepki veriyorsun? Küfür ederek mi? Yani <laughs> mesela ay burada, yani ay mesela koç burcunda biraz patavatsızdır yani, patlatır küfürü geçer yani. <laughs> Yani ıt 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 diye. Burada evet arkadaşlar, ay birinci eve geldiğinde daha anaç bir karakter, daha beslenme. Ha bir de ay aynı zamanda anahtar kelime olarak beslenme ile ilgili. Beslenmek, besleme ihtiyacı, beslenme şekli ne gösteriyor? Psikolojik olarak da mesela ayına bakarak kişinin nasıl beslendiğini buradan ayına bakarak kişinin görebiliriz. Ay birinci eve geldiğinde otomatik olarak çok sahiplenen, vatansever, böyle yemek yapmayı çok seven, beslenmekten hoşlanan, biraz obeziteye kaçmış olabilir arkadaşlar. Ay burada birinci evde biraz yemeği fazla kaçırabilirler. Dikkatli olun. Bunlar biraz da besleme, mesela dolma sarayım sana diye böyle bir anne ya da böyle çok babacan bir erkek ortaya koyabilir. Tipik vatansever modeli arkadaşlar. Tabii ay mesela burada ama birinci evde ama yay burcundaysa mesela daha uluslararası vatansever. Mesela yurt dışındaki bir malı Türkiye'ye getiren veya burada ülkemizde bunu pazarlayan bir karakteri de ortaya koyabilir. Hani biraz gezmeyi de ortaya koymak. Ay hangi burçta o da çok önemli. Burada ihtiyaçlar diyoruz ya, finansal astrolojide ay çok önemlidir mesela. Fıldır fıldır gezer. 28 günde bir burada hani bütün zodyağa dolanıyor. Bu yüzden de baktığımız zaman arkadaşlar en hızlı hareket eden gezegen olduğu için mikser görevinde zodyakta hani bütün gezegenlerle iletişime geçiyor. Hızlı bir şekilde iletişime geçiyor. 28 günde bitiriyor işi. Ha o zaman işte burada ışık taşıma olayı da yapıyor. Burada en hızlı ışık taşıyan bir faktör olarak da önümüze geliyor arkadaşlar. Ay burada çok önemli. Evet, ay birinci evde daha anaç, daha babacan, daha beslenmeyle ilgili alışkan bir aşçı ortaya koyabilir. Mesela kişi besleme ve beslenmeye çok alışkın bir kişi. Yine kime ihtiyacı var? Tabii burada koç etkisiyle çıkacak. Ay koç gibi davranacak. Ay birinci evde evet, tepkilerini aniden ortaya veren, biraz daha girişken bir karakter ortaya çıkacak. Ay birinci evde arkadaşlar. Ay ikinci evde ne ihtiyacı var arkadaşlar? Evet, finansal kaynaklara ihtiyacı var. İkinci ev. Yine cinselliğe ihtiyacı var. Ay ikinci evde materyaldir, hazlara düşkündür. Haz elde ettiği, para kazandığı kişileri sahiplenmeyi çok sever ay ikinci evde. Sahiplenme bilinciyle çünkü yaklaşıyor. Burada hani pek duygusal, hani evet duygusaldır yani. Şu anlamda duygusaldır yani. <laughs> Hani o dediğimiz işaret abi tamamen duygusal. O duygusallık ay 2-8 aksı yani duygusallık ilişkisi, parayla ilgili duygusallık ilişkisi. Tabii gerçekten ama ay 2'ler mesela para kazandıkları insanları sahipleniyorlar. Onlara karşı bir vefa. Çünkü ay aynı zamanda vefa demek. Senin ne kadar vefakar olduğunu gösteriyor. Annenle alandaki ilişkileri gösteriyor. Senin yuvanda nasıl davrandığını gösteriyor ay. Evet, ay ikinci evde olan kişiler hani daha böyle Yuvasında nasıl oluyor o zaman? Daha materyal değil mi? Daha hazlara düşkün, daha böyle gösterişe, şatafata düşkün, maddi konulara düşkün bir karakter ortaya koyuyor. Evet, evinden para kazanabilir bu kişiler. Home office çalışarak para kazanabilirler. Çünkü ay aynı zamanda ev, yuva demek, vatan demek değil mi? İkinci evde yani böyle bu tarz konular mesela ay kovada ikinci evde mesela interaktif işlerden para kazanabilirler diyebiliriz. Çünkü kova interaktif demek, internet demek. Hani ikinci evde evinden interaktif, sosyal bir karakteri ve para kazanan bir karakteri ortaya koyabilir. Ay üçüncü evde neye ihtiyaç duyuyor arkadaşlar? Daha iletişime ihtiyaç duyuyor. Ya daha diksiyonel, yani konuşmaya dayalı. Ya konuşmaya ihtiyacı var. Sürekli evet anlaşmalar, sözleşmeler, konuşmak, kendini ifade etmekle ilgili. Daha çok sözel konulara kitap yazmak, duygusal olmak. Çünkü ayın bir duygusal tarafı var. Duygularını ifade etmekle ilgili. Yani hep sürekli duygularını ifade eden bir karakter ortaya koyabilir. Yine tabii hangi burçta ona da bakmak lazım. Ay dördüncü evde arkadaşlar. Ay dördüncü eve geldiğinde tipik bir anne, tipik bir baba figürü ortaya koyacak. Yine dördüncü ev atalarımızla, köklerimizle ilgili olduğu için kadınların haritalarında ay dördüncü evde babalarıyla olan ilişkilerini gösterir. Mesela babasına ihtiyaç duyabilir. Hani bir ay dördüncü evde olan bir kadın babasında çok fazla gündemi olabilir. Kadının haritasında babasıyla ilgili, erkeğin haritasında ay dördüncü evde annesiyle ilgili. Hani yuvada annesine ihtiyaç duymak ya da yuvaya ihtiyaç duymak. Bunlar daha vatanseverdir. Böyle bir yerlere gidemezler. Ama ay dördüncü evde mesela yay burcunda ise uluslararası yerleşim verebilir. Hani gezmek, tozmak, hani yay burcu değil mi? Yay burcunda dördüncü evde uluslararası yerleşimler verebilir arkadaşlar. Evinde vakit geçirmeye ihtiyacı olan, daha çok evinde vakit geçiren bir karakter. Ay beşinci evde aşka ihtiyaç duyuyor, çocuklara ihtiyaç duyuyor. Mesela ay dördüncü evde doğurganlık arttırır. Çünkü ay aynı zamanda rahim demek. Dördüncü evde hani rahimle ilgili olduğu için burada doğurganlığı arttırır. Tabii ki hangi burçta olduğuna da bakmak gerekiyor. Hangi açılar altına bakmak gerekiyor ama burada ihtiyaç duyduğu konu hani hamilelik gündemi, sahiplenme gündemi, sahiplenmeye çok ihtiyacı var. Yuvasında kocasını, çocuklarını dördüncü ev, beşinci evde yine doğurganlık konusu arttıracaktır. Burada tabii hangi burçlarda olduğuna bakmak lazım. Hangi açılarda olduğuna bakmak lazım ama burada tam aksine doğurmak isteyen, çocuğa ihtiyacı olan ama olmayan bir anneyi de gösterebilir. Ay 5. evde arkadaşlar. Gündemde kesin bir çocuk var yani. Tamam, çocuklarıyla ilgilenen bir, çocuklarından ayrılamayan bir anneyi ortaya koyabilir. Bunun yanında aşka ihtiyacı var. 5 yine aşk, yine şans evi burası. Yine eğlenceye ihtiyacı var. Ay 5. evde arkadaşlar egosunu göstermeye ihtiyacı olan ego evi değil mi? Hobilere meraklı ki çok gördüm ben. Mesela ay 4. evde olan çok koleksiyoncu arkadaşım var.
Ben de bir koleksiyoncu sayılırım. Burada o çevreden çok fazla tanıdığım var. Hep böyle bakıyorum böyle ay yengeç, ay güneş yengeç, güneş dördüncü evde, ay dördüncü. Bunlar koleksiyoncular arkadaşlar. Hani bir şeyleri atmaya kıyamayan, eski şeylere değer veren, tarihe değer veren insanlar. Ay dördüncü evde. Ay beşinci evde de yine hani sahneye ihtiyaç duyan, tiyatral yetenekleri olan, hobileri olan, belki koleksiyonculuk yapan, yine hobileriyle yani tiyatro mesela, tiyatro ile ilgilenen, böyle sahneyle ilgilenen, evet çok güzel bir öğretmen de ortaya çıkıyor. Öğretmenlik de sahneyle ilgilidir. Çünkü orada bir sahneye çıkıyorsun. 5. ev konusudur. Tabii 3. ev ile 5. ev konusudur. Ay mesela 3. ev yine konuşmak, öğretmekle ilgili, ikizler burcu 3. ev çünkü. 5. evde sahnede alkış almakla ilgili. Tabii ay 3. evde daha iletişime dayalı bilgi anlatmaya ama ay 5. evde daha egoya dayanan, en iyi öğretmen benim yani. Hani gibisinden böyle çalışacaktır. Ay burada aslan etkisiyle çalışacak arkadaşlar. Ay 6. evde gelince arkadaşlar, ay 6. evde Başak Burcu etkisiyle ortaya çıkacak. Daha böyle hizmete dayalı. Bunlar hizmetten daha çok faydalanacaklar ya da hizmete ihtiyaç duyacaklar. Tipik bir ev kadını, yani hizmet etmek isteyen, kocasına hizmet etmek isteyen. Ama şu da çıkıp çok güzel bir iş kadınını da çıkartabilir. Çünkü 6. ev hizmet ve iş yani yeni projelerle ilgili gündemler ortaya koyacaktır. Ay 6. evde hani yeni projelere sürekli ihtiyaç duyan, hani sürekli hayatında bir iş hayatıyla ilgili çok fazla gündem yaşayan bir kişi. Yine iş arkadaşlarına çok bağımlı. Ay çünkü bizim bağımlılıklarımızı da gösteriyor. İhtiyaçlarımızı, bağımlılıklarımızı gösteriyor. Ay 6. evde arkadaşlarıyla hani sürekli bir ekip çalışması içinde iş arkadaşlarıyla gündem yaşayan bir, evet bir patronu da gösterebilir. Ay 6. evde hani işçiye ihtiyacı var. Çünkü 6. ev hizmet verdiklerimiz, hizmet sunduklarımız, hizmet aldıklarımızı gösteriyor. Evet, hizmete ihtiyacı var, hizmet vermeye ihtiyacı var, hizmet almaya ihtiyacı var diyebiliriz. Ay 7. evde arkadaşlar, evet daha çok hani burada bir partnere ihtiyacı var. Bunlar yalnız kalamazlar. Hani partnere çok ihtiyaç duyuyorlar. Tekil hayat yaşayamıyorlar. Hep hayatlarında başka birileri var. Onlara danışarak birazcık daha hani onlarla istişare yaparak kararlar alan, başkalarına ihtiyaç duyan, bağımlılık duyan kişiler ortaya çıkartıyor. 6. evde ama whole sign olarak hani psikolojik eğilimler olarak baktığımızda hani 7. evde çalışıyor. 7. evin burcunun üzerinde çünkü aslan burcunu, bak aslanı da koyuyoruz. Ne? Ay aslan ego. Yani 5. evde gibi çalışıyor. Ama 6. evde hizmette dayalı ama 7. eve eğilimli. Yani 7. ev nedir? Evet, partner eğilimli. Evet, gerçekten de öyle arkadaşlar. Ben psikolojik olarak da hayatım boyunca ben çok erken evlendim mesela.
18 yaşında evlendim. Ondan önce de yani kendimi bildim bileli benim hayatımda partner var. Yani ben asla yalnız yaşayamam. Neden? Çünkü ayım evet başka birini gereksinim tutuyor. Yine ortaklıklara bak, ben mesela astrolojiden önce de benim bir sürü ortağım vardı. Ben hep ortaklı ilişkilere meyilliyim. İşte ay 7 böyle ortaklıklara meyleden bir karakter ortaya koyuyor arkadaşlar. Yine mesela benim aslan olduğu için ego. Evet, ay aslanlarda çok ego vardır. Ama benim egom nerede? Bakın ben evet takipçiler değil mi? 7. ev, beni takip edenler, benim karşıma gelenler. Ben bu karşıma gelenlerle övünen biriyim. Benim karşıma insan gelsin ya. Yani like atan gelsin yani. <laughs> Tamam. Dislike gelmesin. Çünkü takıntılıyım. Neden? Ya şimdi ben bunu bahsediyorum, bu benim. Bunlar bana dislike atarlar. Vallahi dislike atar. Ben o zaman yayın yapmayı bırakırım. <laughs> Burada yayın yapmamamızı istiyorsanız, yapmayalım istiyorsanız dislike atın arkadaşlar. Yani bizim için fark etmez. Biz Facebook'tan da yazıyoruz. Yani YouTube bizi sarmadı deriz. Mesela o yüzden ben takıntılıyım. Benim hiçbir yorumumun altına kimse olumsuz yorum yazamaz. Çünkü neden? Dislike da atamaz. Yani bu noktada takıntılıyım çünkü. O yüzden Facebook'ta bilirsiniz beni siz. Yani bütün olumsuz yorumlara müdahale eden takıntılı bir kişi var. Çünkü neden? Ya benim egom burada zaten. Yani benim bilgimi sizin üzerinizde görmekten hoşlanıyorum. Ben partnerlerimle ego yapan biriyim. Yani ben kendini öven biri değilim. Ben partnerimin, yani partnerim beni övsün, ben partnerimi öveyim. Yani benim bilgimi partnerimin üzerinde görmekten hoşlanıyorum ben. Anlatabiliyor muyum yine? Ay aslan, paramı partnerlerim üzerinde, evet eşimin üzerinde, ortaklarımın üzerinde gören biriyim. Onlara ihtiyaç duyuyorum. Benim egom bu ya. Ya herkesin bir egosu var. Benim de egom burada yani. Beni bu konuda yadırgamayın. Ben de böyle bir insanım. Ben de böyle topluma renk katıyorum. Beni böyle kabul edeceksiniz yani. Ay evet, baktığımız zaman Ay 7. evde, evet bu tarz böyle insanlar. 8. eve gelince Ay 8. evde valla cinsellik konusu, seks konusu ihtiyaç var. Yani buna ihtiyaç var. Çok fazla gündemi var. Evet, kredilere ihtiyaç duyuyor. Sürekli kredilere, başkalarının paralarına ihtiyaç duyan, sürekli borç alan bir karakter ortaya koyuyor. Dikkatli olması gerekiyor. Burada kredi borçları altına ezilebilir o ay. Tabii ay 8. evde çok takıntılıdır yani bir de. Böyle hani cinselliğe eğilimli, başkalarının kaynaklarına eğilimli. Tabii burada çok güzel böyle bankacılar falan da çıkartabilir. Miras gündemi getirebilir. Ondan sonra ailesine bak, ailesinin maddi kaynaklarına ihtiyaç duyuyor 8. evde. Neden? Çünkü ay değil mi? Ailem değil mi? Yuva. 8. ev para. Hani birleştirince hani ailemin parasına ihtiyaç duyuyorum hani gibi burada okuyabiliriz. Özellikle yengeç burcunda falansa tam aile yani. Hani ailesinden miras bekleyen ya da ailesinin sermayesini kullanan bir karakter ortaya koyabilir.
Ya da eşinin kaynakları. Çünkü 8. ev 7. evin 2. evi olduğu için hani eşimin parası diye burasını okuyabiliriz. Eşimin maddi kaynaklarını kullanıyorum gibi böyle olabilir. Ya aklıma geldi. Ay 5 direkt sosyete arkadaşlar. Ay 5. Ay 5. evde Aslan Burcu mesela sosyete mesela, tamam mı? Hani <laughs> gibi burada. Ay 9. ev, evet tamamlayalım. Ay 9. evde arkadaşlar daha böyle gezmeye, seyahatlere ihtiyaç duyan, sürekli uluslararası yatırımlar, uluslararası yerleşimlerle ilgilenen, yabancı kültürler, yabancı diller, böyle hani oralara gitmek, gezmek, tozmak, evet bir sürücü, bir tır şoförünü de göstermek. Ay 9. Yani bir tır şoförü, bir otobüs şoförü, bir pilot belki. Çünkü 9. ev uçaklarla da ilgili. Hani belki de bir pilot böyle, yani onu da gösterebilir. Tabii hangi burçta bu da çok önemli. Ay 9. evde yay burcunda kesin ya o Türkiye'de yaşamıyordur o. Onun bir şekilde bir ayağı onun uluslararasındadır. Yani onun hayatında bir yabancı konu var ya. Yabancı kaynaklar var onun hayatında. Kesin var. Mümkün değil ya. Ben Afrika'dakini gördüm. Yani orada bile yani bir ayağı Fransa'da yani, tamam mı? Hani Türkiye'de senin ayın 9 bir de üstüne yay burcu ya, senin burada ne işin var arkadaş ya? Senin bir ayağının Fransa'da, bir ayağının Yugoslavya'da, bir ayağının şeyde olması lazım. <laughs> Rusya'da. Yani burada hani bunlar çünkü çok meraklı insanlar. Bunlar böyle şehir şehir gezen, uzaklara yolculuk etmek isteyen insanlar. Ay 3. evde de böyle yolculuklara çok meraklı ama onlar daha böyle şehir, cadde, hani daha şehirler arası yolculuklara meraklı. Hani bir taksi şoförünü de ortaya koyabilir ya da bir hani daha böyle kısa yolculuklara çıkan bir seyahatle ilgilenen böyle bir seyahat acentası sahibini de ortaya koyabilir. Ay arkadaşlar 9. ev daha uzaklara gitmekle ilgili bir seyyah, bir böyle çelebi ortaya koyacaktır arkadaşlar. Ay 10. eve geldiğinde bu kişinin kariyere ihtiyaç. Kadınlardan kariyerinde çok büyük destek gören. Evet, kadınlara ihtiyaç duyan. Ay 10. evde kadınlarda dayalı bir iş yapan. Ay aynı zamanda sizin meslek eğilimlerinizi de veriyor. Yani benim neye ihtiyacım var ya, ben ne yapmalıyım? Hani dediğiniz nokta var ya, ayınıza bakarak ne yapmanız gerektiği. Mesela ayı 10. evde olan bir karakter hani kadınlara yönelik işlerden çok ciddi kazanç elde edebilir. Kadınlardan destek görecektir çünkü. Ay aynı zamanda kadın faktör, abla, teyze, anne gibi faktörleri ortaya koyuyor. Yani daha orta yaşlı. Mesela Venüs daha genç kızlar. Ay biraz daha hani olgun kadınlar. Mesela bir erkeğin haritasında ay mesela 10. evde ben çok gördüm patronu kadın. Mesela patron ikide bir ona zam yapıyor. Mesela böyle erkek arkadaşım var mesela. <laughs> Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii bir erkeğin haritası ay en tepede tuhaf oluyor biraz. Çok bunlar hani kadınsı ya da nasıl diyeyim böyle kadın hani naif insanlar. Çok böyle duygusallar, çok nazikler. Hani bir kadın figür Venüs ya da Ay böyle en tepeye geldiğinde biraz erkeğin haritasında yumuşak bir erkek ya da hani tabiri caizse hani nazik bir erkek ortaya koyuyor arkadaşlar. Yine kariyere ihtiyacı var. Bunlar başarma hırsıyla doludurlar ve kadınlardan çok büyük destek görürler. Ay 11. eve gelince bunlar arkadaş bağımlısı arkadaşlar. Bildiğiniz bunlar sosyal çevre, interaktif işler, internet, bilgisayar, bilgi donanımı, astroloji türevleri ne varsa bunlar bununla ilgilenen böyle insanlar, biraz marjinal kimlikler. Ay kova etkisiyle burada çıkıyor. Hani böyle ay hani arkadaşlarını sahiplenmiş, arkadaşlarını evlerine, evine çağıran, arkadaşlarıyla evinde görüşen, sürekli partiler düzenleyen bir karakteri de ortaya koyabilir arkadaşlar. Ay 12. eve gelince ki bizim işte hiç tavsiye etmediğimiz yer ama eminim ki yarınızın haritası ay 12'de olabilir. Şöyle anlatmaya çalışıyorum. Bana kızmayın ama ay 12'de plansızdır. Kurbandır. Kurban edilmeye ihtiyacı vardır. Aldatılmaya ihtiyacı vardır diyeceğim. Şimdi paldır küldür bir sürü yorum gelecek. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Açılara bakmak lazım ama ay 12'de olanlar şöyle bir baksın bakalım ilişkilerinde hep aldatılmıyorlar mı? Ya da böyle kandırılmıyorlar mı? Çok duygusallıkları yüzünden sürekli onları partnerleri ya da hani bir plansızlık böyle ilişkilerinde hani çünkü ay 12 hani gizli ilişkiler kurmaya ihtiyacı var. İlişki olarak burada şöyle yorumluyorum. Tabi burada ay, ikizler, terazi 12'ye gelirse böyle hani ilişkileri direkt vurguluyor ama tabi burca göre değişiyor burada ama ay 12'de arkadaşlar hani direkt ortalama olarak konuşursak bir şeyden kurban edilmişsindir. Annen biyolojik olarak vardır ama yoktur veya erken yaşlarda kaybetmişsindir. Yuvada bir plansızlık gider ki sorma. Yani çünkü 12. plansız bir konu. Hani plansız konuları belirtiyor. Gizli kalmış perde arkası konuları belirtiyor. Yani anne, yuva, vatanla ilgili bir karmaşa var burada. Kişi bir türlü bulunduğu yere, vatanına alışamıyor. Bu yuvasına alışamıyor. Sürekli yuvasına planlamadığı konular oluyor. Annesiyle zaten erken yaşlarda ayrılmış ya da var ama annesiyle arasında uzun, yani biyolojik olarak annesi var ama annesiyle görüşmüyor olabilir. Problemler ortaya koyabilir. Güneş de aynı. Güneş de bu sefer babayı veriyor. Kocayı veriyor kadının haritasında. Yani güneş de 12'de mesela böyle kayıp babalar, kayıp eşler ortaya koyabilir. Tabii güzel açılar altında durumlar değişir. Ay 12. evde balık etkisiyle ortaya çıktığı için evet plansızdır, ruhsaldır ama güzel açılar altında önümüze bir psikolog koyabilir. Önümüze bir ruhsal doktor koyabilir. Evet, bir ruh danışmanı, böyle ruhsal bir danışman ortaya koyabilir.
Ay 12. evde mesela hemşireler gördüm ben çok mesela. Bizim öğrencilerimiz çok var. Zaten öğrencilerin yüzde galiba 15'i 20'si hemşire bizim. Hep böyle ay 12'ler geliyor. Mesela ay akrep mesela hani kanlı kunlu işler mesela ikinci evde mesela tıp verebilir. Hani çünkü kana ihtiyacım var. <laughs> Akrep kan mesela. Hani gibi burada okuyoruz. Tabii astrologlar da çıkartabilir burada ay akrepte yani ikinci evde falan. Ya da 11. evde mesela. Aha direkt astrolog yani. Tek bir ay etkisiyle ona ver hemen direkt diplomayı diyebiliriz. Yani bunlar zaten bu konulara eğilimli insanlardır. Ay 12. evde arkadaşlar hani ruhsal, biraz da meditasyon, biraz daha namaz, böyle ilahiyat, daha kolektif insanlar. Tabii ki bunlara baktığımız zaman aslında var ya gerçekten topluma çok büyük katkıları var ama bunlar görünmezler. Yani aynı güneş etkisi gibi işte güneş 12'ler, ay 12'ler. Bunlar hep mutfakta bunlar yapar işi ama başkaları alır kaymağını yer. Bunları da kurban ederler. Ay 12 biraz böyledir arkadaşlar. Hani kendini göstermeye pek ihtiyacı yok. Ya da böyle arka planda kalmaya ihtiyacı var. Gibi tabii ki bunların karmik olarak etkilerinden bahsetmek isterdim ama kanalımız daha çok karma ile ilgili bilgiler vermiyor arkadaşlar. Özellikle vermiyoruz karma yani. Biz daha çok dharma ile ilgili bilgiler veriyoruz. Karma ile ilgili bilgileri başka yerlerden arayın bulun. Biz daha çok dharma astrolog, hani dharmik konulara önem veriyoruz. Ha, bu kişi ne yapmalı peki? Bununla ne yapacak? Şimdi önce biz burçları bir anlattık. Sonra daha neler anlatacağız burada. Yani sizi geliştirmekle ilgili gerçekten size bir katkıda bulunalım. O anlamda size burada böyle bir zaman ayırdık. Buraya bak tesisat kurduk. Her tarafta ışıklar var. Kameraman arkadaşımız var. Stüdyo var abi. Bildin ya hala sen like atmıyorsun ya. <laughs> Yani burada yani like atmıyorsun ya. Ya para da istemiyoruz sizden. Bir like at ya arkadaş ya. Bir abone ol, bir şey yap, bir abone sayımız artsın. Yani yaşamımı size göre dizayn etmişim. Size bir şeyler öğretmek adına. Ya bir like atmak ya bu kadar zor mu? Aynı zamanda ya paylaş bir ya. Bunu paylaş yani videolarımızı paylaşın, arkadaşlarınız da duysun. Öğrensin, görsün. Aynı zamanda bizi Astro Show'dan da takip edebilirsiniz. Yeni bir kanal daha kurduk. Gökyüzü Sohbetleri diye. Saatlerin Hazinesi, Facebook grup Saatlerin Hazinesi diye tıklarsanız eğer yine altta bir yerlere açıklamalara okursanız orada grubumuzun linkleri var. Linkler çalışmıyor diyor bazı arkadaşlar. Linkler çalışıyor arkadaşlar. Problem yok. Onu da böyle hatırlatmış olalım. Ruhsal bir doktor ortaya koyabilir dedik. Ayın açılarından biraz bahsedeyim. Ayın açıları mesela Ay Plüto'dan destek alır, çok güçlü bir karakter ortaya koyar. Ay Pluto trinleri mesela doktor ortaya koyabilir. Mesela gerçekten güçlü insanlardır bunlar. Duyguları asla depresyona girmeyen insanlar. Ay Pluto trine. Mesela bunlar asla yıkılmazlar duygusal anlamda. Çok güçlü insanlardır. Ay Pluto trine.
Yine 12. evde ay mesela pluto trine, ha bak o zaman söylediklerim farklı. O zaman burada sezileri çok kuvvetli. Bunlar böyle medyum falandır da yani. Onu söyleyeyim ay 12'de yani. Medyum hislere dayalı. Çünkü ay aynı zamanda hislerimizi de ortaya koyuyor. 12. ev zaten 9, yani 12. ev zaten, hele bir de 12. ev böyle 9. evde pluto desteği falan aldıysa, yani ben size net söyleyeyim arkadaşlar, bu gerçekten hani bir medyumik özellikler, böyle medyum ya da böyle hisleri çok sağlam, bunlara ilhamları çok açık, çok güçlü insanlar ortaya koyabilir arkadaşlar. Ay mesela jenerasyon gezegenleriyle aldığı açılar daha çok önemli hani görüyorum burada, o yüzden. Ay burada Neptün'e yaklaşan açılardaysa fantastik insanlar, birazcık daha böyle evet spiritüel insanlar, daha ilahi konulara meraklı insanlar. Ay mesela Uranüs'e, onlar manyak biraz daha. Hani Ay Uranüs'e trine yaklaşımda biraz, Ay Uranüs'e sekstil veya trine yaklaşımda olanlar biraz manyaktırlar. Yani farklıdırlar. Onlar biraz daha saçını başını yeşile boyayayım, kahverengi saçtan işte sarıya döneyim. Hani birazcık hani marjinal kimlik ortaya koyacaktır. Marjinal olma ihtiyacı var. Mesela Ay, benim çok sayıda Ay'ı Uranüs trinesi çok öğrencim var arkadaşlar. Hani, nerede Ay Uranüs trinesi var bende arkadaşlar. Hani bize geldi. Öyle diyeyim. Sanırım toplumdaki bütün Ay Uranüs trinelerini topluyoruz, sekstilleri. <laughs> Burada takipçilerimde de çok fazla bu tarz açılı olan insanlar olabilir. Bunlar zaten hani böyle manyak konuları severler. Astroloji, çünkü Uranüs orada astroloji demek. Bunlar bilime, bilgiye, marjinal konulara, ilime çok yatkın insanlardır diyebiliriz. Yine Ay burada hani Jüpiter'den destek alsa mesela Ay Jüpiter trine uluslararası ilişkiler verebilir. Mesela Satürn trine mesela daha otoriter bir karakter. Hani Ay Satürn trineleri gördün ama onlara böyle önünde bir ceketini iliklersin yani, böyle bir dersin. Sayın Hülya Hanım ya da Sayın Ayşe Hanım, Sayın Ahmet Bey sizinle bugün görüşebilir hani gibi böyle Ay Satürn trine. Devlet desteği alabilirler veya böyle yuvaları daha böyle sakin, daha klasik mod gider. Bir kişinin ayına bakarak yuvasını da görebilirsiniz arkadaşlar. Ayın aldığı etkiler. Mesela ay mesela Neptün kavuşum mesela yuva belirsiz olabilir. Çünkü Neptün böyle kaos getiriyor hemen oraya. Mesela yuvanın içinde kişi yani dağınık bir evde yaşıyor olabilir. Mesela Ay Neptün kavuşum mesela. Veya duyguları karışıktır gibi. Duyguları böyle bir kaos, sürekli böyle içsel olarak bir kaos yönetiyor olabilir. Ay Uranüs kavuşumları bunlar aniden annesini kaybetmiş, aniden yuvada alanlarında sürekli bir şeyler olan, aniden bir şey oluyor mesela. Hani gibi böyle yuvada sürekli aniden bir şey oluyor mesela. Ay Uranüs kavuşum. Yine Ay Uranüs kavuşumlar mesela marjinaldir. Sıra dışı insanlardır. Aniden tepki verebilirler. Bunların böyle bir dokunsan hani Başlar hüngür hüngür ağlama yani gibi böyle insanlar da ortaya koyabilir. Ya da sana küfürü basar yani. Hani gibi böyle insanlar da ortaya koyabilir. Tepki verme şekli olduğu için ay, yani nasıl tepki verdi? Uranüs'le kavuşum aniden tepki verdim mesela. Ay pluto kavuşum mesela manipülasyon yapmak yani. Ay pluto kavuşum yine annesi mesela ona manipülasyon yapmış olabilir. Sürekli manipülasyon yapıyor olabilir. Hayatını sürekli onun dediği gibi yaşatıyor olabilir çocuğuna gibi ya da sizin haritanızda böyle bir şey varsa annenizin dediklerinden dışarı çıkmamış olabilirsiniz. Ay, pluto, trine, kavuşum, sekstil bunlar manipülasyon. Hani yuvada manipülasyon, annenin sana manipülasyon yapması gibi konular veya sen çocuklarına manipülasyon yapıyorsun gibi konular ortaya koyabilir. Evet arkadaşlar, aydan da böylelikle bahsetmiş olduk. Tabii ki bu ay anlat anlat bitmez arkadaşlar. Yani anlat anlat bitmez. Ben bunu derslerimde, online derslerimde saatlerce anlatıyorum. Uygulamalı örnekler gösteriyorum. Burada tabii ki kısa olarak bu kadar bahsedebildik. Yönetmen arkadaşım kısa kes diyor. Güzel olsun diyor. Aydın havası olsun diyor. Aydın'a da buradan selamlar. Özellikle Aydınlılardan like bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani <laughs> ya abi ne yaptık biz ya? Şimdi evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu izlediniz ya, bunun böyle alt kısmında açıklamalar var. Oraya inersiniz bize nerelerden ulaşacağınızı. Bütün linkler orada. Benim bütün videolarım altında açıklamalar kısmında 50 tane link yapıştırdım oraya arkadaşlar. Yani bütün linkler orada yani, tamam mı? Bize oralardan da tıklayarak böyle Facebook gruplarımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.